Merhaba, bu videoda sizlere FastStone Capture programını anlatmak istiyorum. Bunu internetten bulup kullanabilirsiniz. Şu anda deneme sürümünü gösteriyorum ben size. otuz günlük deneme sürümü veriyor. E, programı satın almak isterseniz on dokuz doksan beş dolara. Normal şartlarda bunu FastStone diye yazdığınız zaman şu şekilde FastStone ismini yazıp arattığınız zaman burada kendi sitesini bulabilirsiniz. FastStone nokta org, FastStone nokta org, org olarak göstermektedir. Ee, buradan istersek bunu çevirebiliriz de İngilizceden Türkçe'ye çevirebiliriz de. Bunun neler yaptı? FastStone'la ilgili pek çok başka programlar da var. Şu anda bizim anlatacağımız buradaki programlardan FastStone Capture anlatacağız. Daha başka programlar da mevcut. Şimdi bu programı çalıştığınız zaman şu şekilde geliyor. Önce deneme diye devam edelim. Ya da crack'ini bulursanız crack deyip kullanabilirsiniz de. Şimdi bu programda şeyi başka bir video anlatacağım. Ekran alıntısı aracı olarak kullanıp materyal olarak hazırlayabildiğimiz çalışmalar var. Sadece ben bu videoda FastStone Capture'la anlık ekran videoları çekmek nasıl yapılır? Ekran kaydedici olarak nasıl kullanabiliriz? Şurayı tıklıyoruz buradaki şeyden. Bunu tıkladıktan sonra burada e, pencereyi mi ekran kaydedeceksiniz? Seçtiğiniz bir bölgeyi mi, rectangular region, ya da daha önceden belirli ölçüdeki bir bölgeyi mi seçeceksiniz? O ölçüyü de verebiliyorsunuz. E, görev çubuğu hariç full screen, tam ekran mı yapacaksınız? Şu full screen'i tıklarsanız e, şey dahil, görev çubuğu dahil, taskbar dediği görev çubuğu, vesaire hepsini. Bu da en sonki seçilen bölgeyi tekrarla diye. Şimdi ben diyelim ki bir bölge seçeceğim. Şu bölgedeki şeyleri kayıt, kaydetmek istiyorum. Bunu seçtim. Diyelim ki ben diyorum ki şu bölgede yaptığım işlemleri kaydedeyim. Bu bölgede yaptığım işlemleri kaydedeyim. O zaman ne yapıyorum? Seçtiğim bölgeyi kaydet dediğim zaman, bir de şu ayarlara girdiğim zaman bakın. Şu anda hem konuşmamı kaydeder hem de hoparlörden çıkan sesleri kaydeder. Eğer bunu sadece mikrofon seçerseniz mesela bilgisayarın hoparlöründen çıkan sesleri kaydetmez. Yani şunu demek istiyorum. Diyelim ki e, bunu başka videoda anlatmıştım. Microsoft e, Edge'de, Edge'de, Edge tarayıcısında, internette gezinti programında geldiğiniz zaman sesli oku diye bir seçenek vardı. Sesli okuyu tıkladığınız zaman buradaki
T G, T C Milli Eğitim Bakanlığı. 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 Bilirler.
Bakan Özel, Milli Eğitim Bakanı
Şurada gördüğünüz gibi okuyor. Bakın şunları da eğer biz kaydet dediğimiz zaman bu sesleri de kaydedecek. Eğer sadece mikrofon dersek bu sesleri kaydetmez.
altı Ocak iki bin yirmi iki yirmi üç.
Başka neler yapabiliyoruz?
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer.
Şunu durduralım. İşte eğer ki burada e, mikrofon hoparlörü seçmezsek, sadece mikrofon seçili olduğu zaman bu sesleri, bilgisayardan çıkan sesleri kaydetmez. O nedenle her ikisini de seçmemiz gerekiyor. Speaker isterseniz sadece bilgisayardan çıkan sesler, o zaman da mikrofonunuzu kaydetmez. Dolayısıyla biz mikrofon ve speaker'ı seçtik. Aynı zamanda Options'a geldiğimiz zaman burada video ayarları hangi ayarları yapacak? İşte e, çerçeveyi on saniyede on çerçeve olarak kaydedecek. Yani videonun hızı, kaydetme hızı. E, mouse hareketlerini kaydetsin mi? İşte mouse pointer'ının e, tıkladığımız yerlerde e, sarı olarak işaret bırakıyor. Onları yapsın mı? Mouse click dediğim zaman yine oraları ışıklandırsın mı? Highlight, ışıklandırma. Bu ayarları yapabiliyorsunuz. E, ses ayarlarında yine deminki anlattığım yerler ve kalitesini seçebiliyorsunuz. Click dediğim zaman e, volume click sesleri ne kadar çıkıp çıkmayacağını buradan icabında azaltabilirsiniz de. E, kaydetmede mouse click soundlarını kaydedip kaydetmedi. Bunu tıklarsanız zaten burası pasif duruma gelir. Mouse tıklamalarını kaydetmesini istemiyorsanız burayı seçili olmaması gerekiyor. Kısa yol tuşları da zoom, yakınlaşma F beş, işte geçici olarak dondurma, durdurma, kontrol F onmuş. Ee, çıkış, yani videonun adını ne olarak şey yapıyor? Bunu isterseniz bunları silebilirsiniz. Yani günlük, ay, gün, yıl bunları veriyor aynı zamanda. Videonun sonuna saati veriyor. İstersek bunu farklı bir şey de seçip farklı bir şey de seçebilirsiniz. Burada edit deyip farklı bir standart bir isim de verebilirsiniz. E, bitiminde kaydettikten sonra neler yapsın? Videoyu düzenleme veya videoyu çalıştırma, içerik dosyalarını da aç veya e-mail göndermeyi göster. Bunları da eğer seçili hale getirirseniz bunları da yapar. Ve bunlar kaydetme sırasında e, kaydetme bölgesini kırmızı çizgilerle gösteriyor, kaydetme bölgesini. E, kırmızı yerine burayı tıklayıp başka bir renkle seçebilirsiniz kaydetme bölgesini, ama net belli olsun diye e, kırmızı iyidir. İptal edelim şimdi. E, kalın border mu olsun? Kalın border derseniz kalın border. E, diyelim ki kalın border yapsın. Görelim.
Şimdi OK dediğimiz zaman e, burada başka edit'ten edit'e geldiğimiz zaman da nereye kaydedeceğini seçebiliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi nasıl kayıt yapılıyor? Bir bölge seçeceğiz. O bölgede kayıt işlemi başlayacak. Burayı seçtik. Record dediğimiz zaman Record dediğimiz zaman şimdi bölgeyi seçmemizi istiyor. Diyelim ki şu bölgede bize kayıt yapsın. Şu bölgede kayıt yapsın. Ve bundan bakın kayıt için hazırlıyor şu anda. Ekran geldi. Şimdi buradan start'a bastığımız zaman ne olacaktır? Kaydetmeye başlayacaktır. Mouse pointer'ını, yani şu işaretçiyi takip et. Bunu tıklarsak takip eder. Başlangıca da şey başlık sayfa, sayfa başlığına bir başlangıç dosya eklemek istiyorsan bunu tıklayacaksın. Biz onları yapmak istemiyoruz. Doğrudan şimdi start'ı tıkladığımız zaman şu anda kayıt işlemi başladı. Bakın buradan da her an stop'a basarak şurada stop'a basarak durdurabiliriz. Şimdi burada mesela sesi nasıl kaydettiğini görmek için ses seçeneğine tıkladığımız zaman
Özel
başka bir videoda anlatmıştım ben.
Planlamalarının sorulması üzerine Özel.
Sesli okuma özelliğini anlatmıştım. H'de, H tarayıcısında. Şimdi kaydımız oldu. Başka yerlere de girmek istediğiniz zaman kay, kay, mesela nasıl olduğu ile ilgili. E, diyelim ki burayı kapadık. Masaüstünü, masaüstüne bir tane klasör açıyoruz. Klasörü bak şurası, şu kırmızı alan kaydetme bölgesiydi. Bunu bu tarafta burayı almaz. Kırmızı bölgeyi. Onun için tam ekranda alabilirdik. Bu şekilde denemelik yaptık zaten. Gördüğünüz gibi burada yaptığınız işlemleri hepsini kaydediyor. Bu şekilde. Ben normalde Camtasia'yı videoları çekerken Camtasia'yı kullanıyorum ama e, bu FastStone Capture özelliğini de kullanabilirsiniz. Bu da gayet güzel. Ekrandaki yaptığınız işlemleri kaydetmek için kullanabileceğiniz bir program. Peki bunu kaydettik. Kaydettikten sonra ne yapmamız lazım? Stop'a basıyoruz. Stop'a bastıktan sonra şurada gelen ekranda ne yapmamız lazım? Save dememiz lazım. Save. Eğer vazgeçeceksek resume iptal et diyoruz. E, discard kaydetme diyoruz. E, resume'de tekrar yeni baştan kayıt için geçerli olur. Şimdi kaydetmek istiyorum bu yaptıklarımı. Save diyorum. Save dedikten sonra diyelim ki masa üstüne işte dene video, bakın gördüğünüz gibi isim şeyini tarih verdi, şey yaptı. Ve V M V Windows Video videosu diye, Windows Media videosu, Windows Media Video diye uzansa olur. Ama biz onu sonra format faktörle M P dörde veyahut da A V i'ye değişik şeyler değiştirebiliriz. Buna istediğiniz adı mesela deneme diye bir isim verelim. Deneme diye. Kaydediyorum masa üstüne. Kaydet dedim. Kaydettikten sonra bakın hemen açtı. Hemen açtı. İzleyelim şimdi.
Gördüğünüz gibi kayıt işlemi tamamlandı. Videomuzu da izledik. Bu şekilde videolarınızı çekebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz.